Oğlum Hasan Gökhan Kotan 1990 yılında İstanbul Bayrampaşa Özel Hastane'de dünyaya geldi. Down sendromu teşhisi tabii 90'da yaklaşık bir yıl sonra kondu. Hemen fark edilmedi. Bizi yanına çağırdı oranın başhekimi, yani çocuk bölümünün başkanı daha doğrusu. Anneyle bizi oturtturdu. Bize güven nasihat etti. Biz de ışık bekliyoruz, bize bir ışık verecek diye. Otururken bize şunu söylemişti. Bu çocuklar yaşamaz. Bunu Allah bana verdi, imtihan ediyor. O kelimeyle başladım. Dün yaşamayan denilen bir Gökhan şu anda milli gururla ülkemi temsil ediyor.
Ben Nuray Kotan, Hasan Gökhan Kotan'ın annesiyim. İlk yarışmasında çok heyecanlıydık. O da biz de. Ve şampiyon yani birinci geleceğini zannetmiyorduk. Birinci gelince gurur, onun havalara zıpladık. Güzel bir, görülmeye değer bir andı bizim için.
Ya Gökhan bir dünya. Gerçekten Gökhan'ı çok seviyorum. Gökhan farklı bir çocuk.
Gökhan'ın kalbinde, gönlünde en ufak bir kötülük, art niyet, sıfır. Tamamıyla sevmek ve sevgi üzerine kurulu Gökhan'ın hayatı. Çok prensipli, çok tertipli, çok düzenli. Aynı zamanda da çok çalışkan bir personel Gökhan.
Suyun sesiyle şarkılar söyledim. Suyun şarkısıyla açtırdım. Yerde çiçek, gökte güneş.
Kalbime sığmayan ne varsa hepsini suya verdim. Ben Gökhan.
Ben Hasan Gökhan Kotan.
Hasan Gökhan Kotan. 1990 yılında gözlerini dünyaya açtı. Ama bir kromozom farklı olarak. Hasan'a doktorlar Down sendromu teşhisi koydular.
Ve eklediler. Gökhan fazla yaşamaz. İşte bu karanlık cümle Ağrılı Gazi Baba'yla Sivas Divri ile anneyi yıktı. Ama pes etmek, isyan etmek Anadolu insanına yakışmazdı. Mücadele etmeye ve yegane evlatlarını yaşatmak için ellerinden geleni yapmaya karar verdiler. Ne gerekiyorsa yapacaklardı. Ve her şeye sıfırdan başladılar.
Başlayalım. Hiç yaşamaz diyen, işte yürümeyeceğini yürümesini beklemediğimiz Gökhan'ın gelip de kürsüye çıkan bir Gökhan, sıfırdan yukarı çıkmanın bütün hayat günü gününe yaşamış bir hayat hikayesidir. Oğlum Hasan Gökhan Kotan 1990 yılında İstanbul Bayrampaşa Özel Hastanede dünyaya geldi. Hasan dünyaya geldikten 24 saat sonra hemşire hanım geldi, bir anormallik olduğunu belirtilerini verdi. Biz fark etmedik, yani ne olduğunu bilmiyoruz. Biz tabii sevinç bekliyoruz, neler olacağını bilmiyoruz. Daha sonra doktorlar geldi, üzerinde konuştular falan. Bunun bir eksikliği var diye düşünüyoruz. Çapa'ya gittik. Çapa'da bazı müdahaleler yapıldı, iğne falan yapıldı ama Çapa'nın da buna cevaz vermediğini, en iyisi bunun bir çocuk hastanesine, Bakırköy Çocuk Hastanesi'ne gönderdiler. Çocuk hastanesinde bir hafta bizden ayrı kaldı.
Bu arada da işte sadece günde bir sefer ihtiyaçlarını karşılamak üzere hastaneye gidip geliyoruz. Başka bir şey bilmiyoruz. Down sendromu teşhisi tabii 90'da yaklaşık bir yıl sonra kondu. Hastanede yine bizi çağırdılar Çapa'da. Bizi yanına çağırdı oranın başhekimi, yani çocuk bölümünün başkanı daha doğrusu. Anneyle bizi oturtturdu. Bize güven nasihat etti. Biz de ışık bekliyoruz. Bize bir ışık verecek diye. Otururken bize şunu söylemişti. Bu çocuklar yaşamaz. Bunu Allah bana verdi, imtihan ediyor. O kelimeyle başladım.
Evladını hayata bağlamak için ayağa kalkan bir baba.
İlk olarak Gökhan'ın neler yapabileceğini evde lambaları değiştirerek başladım. İşim vardı, işi bıraktım. Bir öyle psikolojik bir sorunlar yaşarım diye de gittim. Gönüllü olarak 2 yıl Bakırköy Akıl Hastanesi'nde görev yaptım. Gündüz Gökhan'ın yanındayım, gece hastanedeyim. Oradaki o hasta kardeşlerimizin de ne psikolojide olduklarını birebir yaşadım. Psikolojisini öğrendim. Bir psikoloji olarak bu çocuğa nasıl da, yani böyle bir rahatsız bir evladına nasıl davranırsın? Onları görerek, hocaların nelerle hareket ettiğini, insanlara davranış biçimleri ne olduğunu onlardan öğrendim ben. Cerrahpaşa'da Genetik Bölüm Başkanı Allah rahmet eylesin, Ayten Hoca. Beyhan Tüysüz Hanımefendi. Ayten Hoca bize annelik yaptı. Yok canım, elinde tutarsanız, eğitim verirseniz siz bundan çok iyi yaşarsınız diye bize mutluluğu aşılayan Ayten Hoca'dır. Çocuğunuz sizin gibi birisidir. Yani farklı düşünmeyin. Farklı olabilir ama anlayış gösterip farkındalığını bunu kabullenmeniz lazım diye bize öğreten Ayten Hoca'dır.
Yıllar yılları kovalamış, Gökhan büyümüştü. Zorluklar da katlanarak artıyordu.
Gitmediğim, gelme hastane, doktor, özel hastane kalmadı İstanbul'da. Yetmedi. Tabii o arada Gökhan büyüdü, kreş çağı geldi. Kreşe veriyoruz. Günlük şartlarında 10 liraysa biz 20 lira diyoruz. 20 lira diyoruz. Yeter ki kabul görsün. Evet diyorlar. Biz böyle yaparız, böyle yapıyoruz. Arada bir hafta geçmiyor, telefon ediyorlar. Efendim bu çocuk diğerlerine uymuyor. Bu çocuk uyumsuzluk yapıyor. Veyahut da diğer çocuk, aileler işte bu bulaşıcı hastalıktır diye bakıyor. Tabii ki burada ticaret olduğu için hemen gelin alın.
Ben 3 tane il değiştim. Kimisi özel eğitim sınıfı, kimisi kaynaştırma sınıfı. 7-8 tane rapor var şu anda hala elimdedir. Yani rehabilitasyon merkezlerinin verdiği raporlar. Kayseri'ye gittim. İzmir'e gittim. Bunlar birer odalı yerlerde özel eğitimciler kendilerine yer açmış. Herhangi bir ders falan verme değil. Sadece logo oynatıyorlar falan. En sonunda Manisa Salihli'de Gülgül Yalvaç diye bir devlet su işlerinde çalışan sekreter hanım, Avrupa'daki çalışan işçilerin desteğiyle, o zaman Süleyman Demirel'in de çok iyi dostluğu olan, aynı zamanda yerel bir gazeteci. Bu kadın kendi imkanlarıyla oraya bir okul yaptırmış. Gülgül Yalvaç hanımefendi, Manisa Salihli'ye. Özürler Okulu diye yapmış. Okul 5 yıldız. Her türlü edevatı var ama öğretmeni yok. Bir gün 40 derece ateşte Gökhan'ı götürmüşüm yine acile. Acilden reçeteyi yazdılar, saat gece 3. Nöbetçi eczanede bulamadım. Ta Beyoğlu'na yürüyerek gittim. Alıp geldim saat 5. Acilde bizi kovup bizi azarlayan doktor efendi bize ne dedi biliyor musun? Bu ilaç bu çocuğa verilmez. Efendim verilmiyorsa bunu diğer hastalara verin, sabah oldu bir daha oraya gitmeyeyim. Sabah buradaki açılan eczaneden alırım diye fırçayı yedik, dışarı attılar.
Fedakar Kotan ailesi artık gülümsemeyi hak etmişti. Şampiyon evlatlarının ayak sesleri geliyordu.
Down'ların yapısal olarak hantal yapıya sahiptirler. Hantal oldukları için kasları gelişmemiş. Kasları çok hafif görünen, yani o açıdan da spor yaptırmanın güzel olduğunu bilinciyle biz bu yola başvurduk. Annesi bir gün arkadaşlarıyla öğreniyor, gidip oraya kayıt yapıyor. Giderken Gökhan sudan korkuyor. Yüzme kursuna gitti. Ondan sonra bıraktı. Biz Manisa'ya gittik, Salihli'de. Orada bir özel teşebbüs yazın bir şey açmıştı. Havuz yaptı. İlk yüzmesi Manisa Salihli'de kulaç atmayı orada öğrendi. Suyun içerisinde durmayı, suya girip çıkmayı, suda mutlu olduğunu biz orada gördük.
Ve oğlunu ayağa kaldırmayı başaran bir babanın gurur anı.
En güzel kelime o. Şampiyonun babası. Biz önce bilmiyorduk. Yani burada yüzerken ilk il şampiyonasında Gökhan o zaman 3. olmuştu. Bölge şampiyonasında 2. oldu. Olur yapar, hocası Ercüment Hoca'nın çok emeği var. Ercüment Kantar'ın. Ercüment Hoca bu işi başarır. İlk madalyasını Türkiye şampiyonasında Kelebek'te şeyde aldı. Denizli'de. Aileden öteye komşular ya işte garibandır bu çocuğa işte niye yaptırıyorsunuz falan. Daha sonra kürsülere çıkan benim okul arkadaşım ağladı. Dün yaşamayan denilen bir Gökhan şu anda milli gururla ülkemi temsil ediyor. Şimdi daha önce Gökhan'ın hayatını not aldım. Birkaç kere yazmayı düşündüm ama yazmamın nedeni diğer ailelere belki örnek olurum. Fakat bazı yerlerde çocukların kullandığını gördük, şahit olduk. Gelecek ailelere örnek olacak diye Gökhan hayatını yazdım. Mesela hiç yaşamaz diyen, işte yürümeyeceğini yürümesini beklemediğimiz Gökhan'ın gelip de kürsüye çıkan bir Gökhan, sıfırdan yukarı çıkmanın bütün hayat günü gününe yaşamış bir hayat hikayesidir.
Ben Nuray Kotan, Hasan Gökhan Kotan'ın annesiyim.
Gururlu bir annenin yüreğinden dökülen sözler.
İlk yarışmasında çok heyecanlıydık. O da biz de. Ve şampiyon yani birinci geleceğini zannetmiyorduk. Birinci gelince gurur, onun havalara zıpladık. Bunu başardığını görünce de kendisiyle gurur duymaya başladım. Gerçekten beklemediğimiz bir andı ama dediğim gibi çok güzel bir görülmeye değer bir andı bizim için.
İşin en güzel tarafı da ona tetkikleri, taktikleri verirken ben de öğrendim. Şu anda ben de yüzücüyüm. Yarışı Portekiz'deydi. Oraya gittim. Orada da kendi kazandığı madalyayla gurur duydum. Sıkı sıkı sarılıyor ve yavrum diyor bana. O bana yavrum diyor. Ben onun yavrusuyum. Oğlum seninle gurur duyuyorum.
Şimdi de şampiyonun çalışma hayatına bakalım mı? Karşınızda Gökhan'ın mesai arkadaşları.
Gökhan çok özel bir çocuk. Bizim için çok ayrı bir yeri var Gökhan'ın. Çok şanslıyız biz. İyi insan olmayı öğrendik Gökhan'dan.
Ha Gökhan, gerçekten Gökhan'ı çok seviyorum. Farklı bir çocuk. Ya Gökhan bir dünya. Gökhan bir turnuvaya gider. Turnuvadan geldikten sonra bir sürü madalyaları vardır.
Şampiyonun spor yelpazesi ise çok geniş. Yamaç paraşütünü de tüm heyecanına rağmen başardı. Gökhan bir spor dalının daha hakkını verebiliyor. Gökhan parkede.
Hevesli ve çok azimli olduğu için gerçekten büyük gelişim gösterdi. Elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Yaptığı işi mutlaka başarmaya çalışıyor. O çok önemli.
Ve şampiyon en mutlu olduğu yerde.
Zirveye giden yola tam da buradan başlamıştı.
Gökhan çok disiplinli, her şeyi antrenmanlarını düzenli gelen, antrenmanlarını düzenli yapan hırslı bir sporcu. Hedefleri olan, hedefleri peşinde koşan, hedefleri için elinden geleni her zaman en iyisini yapmaya çalışan bir sporcu. Çalışacağız ve kazanacağız.
Şampiyon Gökhan'ın ünü artık tüm ülkeye yayılmıştı. Aynı kaderi paylaşan aileler de evlatlarını Gökhan'la buluşturuyordu.
Gökhan bir gün antrenmana geldiğinde Bilge'yi gördü. Ve direkt Bilge'nin yanına geldi. İkisinin arasında acayip bir iletişim oldu. Çok güzel bir anlamda ve 40 dakika bunlar hiç ayrılmadan birlikte yüzdüler.
Sayısız şampiyonluklar, yüzlerce madalya, Avrupa şampiyonluğu, göndere çekilen Türk bayrağı. Artık ulusal basınımız şampiyonunu manşetlere taşıyordu. Köşe yazılarına ilham kaynağı oluyordu. Bunların hepsini ama hepsini yaşamaz, yapamaz denilen biri başardı.
Ben şampiyonum.
Evet, şampiyon Hasan Gökhan Kotan.
Azimle, hırsla, sabırla başladık. Devam ettik. Hep ileriye gittik. Her kuracımız bir şehit için, bir Türkiye için.
Bunlar dünyanın yeryüzünde son gelen melekleri diye tabir ediyorum. Çocuğunuza utanmayın. El atın, destek olun. Başaramayacaklar hiçbir şey yok. Herkesin yapacağı bir iş vardır mutlaka.
Sadece Down'lar değil, çocuklarına bir fırsat versinler. Yani güvensinler, başarı güvenerek geliyor. Güven, fırsat vererek ve güvenerek. Biraz da fedakarlık.
Asla pes etmeyen, hiç vazgeçmeyen, hayatın ucundan tutmayı başaran bu güzel aile ve şampiyonumuz kocaman bir alkış hak etmiyor mu sizce?
Sadece farklıyız, eksik değiliz, azimliyiz.